G iki gibi azılı bir rakibi çok net mağlup ettiniz. iki sıfır, on üç dört, on üç beş. Nasıl başardınız bunu? <laughs> Yani nasıl başardınız?
Evet, çok iyi oynuyoruz açıkçası.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ay, yok yok. Ellerinize kollarınıza sağlık. Gerçekten herkesi gözlerinden öpüyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, ellerinize sağlık. Ee, neler söylemek istersin Berlin öncesinde?
Çok mutluyum. beş senelik bir hayalim vardı. Onu gerçekleştirmiş oldum şu an. Takım arkadaşlarımı da çok tebrik ediyorum buradan.
Hı hı.
Abi hiç heyecan yok gibi ama ya.
Evet, değil mi?
Gerçekten hani Berlin'e gidiyorsun.
Biraz.
Biz burada bittik. Bittik heyecandan. Sen böyle çok sakin, sessiz. Kazandık. İyi oynadık. Bunu bekliyoruz ya.
<laughs> İşte bunu bekliyoruz.
Bunu bekliyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Beklediğimiz bu bizim.
Ama Batuhan'ı da ben böyle görmek istiyorum. Batuhan zorla şu an
Oo.
Tam kukla gibi kaldı orada, inanılmaz.
böyle
Onlar çıldırdı şu an benim yerimde.
Mü- müte basıldı galiba arkadası duyulmasın diye de keşke duysaydık biraz.
Yok bence çok patladı ses.
Öyle mi? Ondan dolayı mı
Evet.
Bence öyle oldu. Evet.
gitmedi?
Mikrofon kendi kendini korumuş olabilir.
Beni sall beni salla Yo, benim bas konuşta beni de salladılar, elim
Hı hı.
Ha.
çekildi. O yüzden fazla gidemedi ses.
<laughs> Olsun, biz duyacağımızı duyduk, göreceğimizi haritalarda gördük.
Hı hı.
Valla ellerinize, kollarınıza sağlık. Tekrardan tebrik ediyorum. Ee, bize maçta yaşanılanları biraz anlatmak ister misin? Yani takımın uyumu her şeyiyle çok güzeldi. En kritik anlarda böyle en hani bireysel inisiyatif alınabilecek, e, belki ekstra yapılabilecek pozisyonlarda bile ne kadar disiplinli olduğunuzu bir kez daha gördük. Ee, biraz böyle maçı bize anlatır mısın?
Bunun için çok çalıştık aslında bu olaylar için. Yani Prag'da yirmi dört bunların üzerine çalıştık. Ve onu en sonunda başardığımızda bizim için son bir aydır yani Prag'larda şöyle diyeyim yenilmiyor gibi bir şeydik.
Hı hı.
Onun meyvesini almış olduk şu anda. Berlin, Berlin'e gidiyoruz. Bakalım Berlin'de daha iyi şeyler başarabiliriz inşallah.
Hı hı.
Final falan öyle bir hedeflerimiz var cidden.
Hı hı.
Onu e, onu sormak istiyorum peki.
O kadar güveniyoruz kendimize.
Yani Berlin'de e, Berlin'le ilgili beklentilerin, karşılaşmak istediğin bir takım, oyuncu, şu oyuncuya karşı.
Sentinels'le karşılaşmak istiyorum.
Ha tamam, okey.
İşte bu.
Hadi bakalım.
Duymak istediğim cevap bu. Yani.
Ben ben hemen yakına gideyim ya. E, Ascent'la Sinet'le karşı karşıya geleceksiniz. Onunla ilgili bir ne düşüncelerin ne o karşılaşmada neler bizi bekliyor.
Kendisi çok yetenekli bir oyuncu. Muazzam bir oyuncu. Ee, onlarla Prag atıyoruz.
Hı hı.
Ne yapabileceğimizi biliyoruz. Umarım Official'da da aynı şekilde devam ederiz. Aynı şekilde devam ederse güzel sonuçlar alabiliriz. Çünkü Prag'da da alıyorduk. Ama Prag Official'da bir olmuyor. Bakalım.
Bizim için izlemesi rüya gibiydi gerçekten. Umarım bu rüya e, gerçek bir şekilde devam eder. E, her karşılaşmada sizi izlemeye doyamıyoruz. İlk olarak F P X denildi. E, F P X'i mağlup ettiniz ve azılı rakip olarak belirlemişsiniz aslında ama ya bir o kadar rahat geçen bir G iki mücadelesi. Gerçekten her şey bizim için çok keyifliydi Batuhan. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Yıllardır aslında seni yakından tanıyan biri olarak da ben özel olarak seni tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, gerçekten hani, e, bambaşka bir, e, serüven, bambaşka bir hikaye. E, ellerine kollarına sağlık. E, söylemek istediklerin var mı? Onları ben almak isterim.
Buradan anneme çok sevgilerimi iletiyorum. Beni izliyor şu anda. Bu win senin için gelsin. Uma- bir de Türko'nun annesine çok selamlarımı söylüyorum.
Arkadan duyduk.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bir de destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Onlara da burada çok selamlarımı iletiyorum.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Ellerinize kollarınıza bir kez daha sağlık.
Sizin de.
Başarılar diliyorum önünüzdeki karşılaşmalarda aynı şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.